Kızlar size ne oldu? Tır mı çarptı?
Ne tırı kızım? Doğurduk.
Çocuk sallayarak mı uyuyor? Uyutacaksın. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Analarda da aynı. Yemek buldun yiyeceksin. Su buldun mu iç. Tuvalet buldun mu git.
yirmi iki saattir uyumuyor.
Bilim ne diyor bu konuda? Başlarım lan bilimine. Ben sınırlarımı çizeceğim dedi. Kayınvalide falan o sınırlar çizildi mi?
Kadın bizde yaşıyor.
Yaşayacağım tabii oğlumun evi.
Al şunu ha, çok ağlıyor bu.
Uyutmaya çalışsana çocuğu.
Emzik falan verdim. Daha ne yapayım ya?
Paşa! Paşa!
Haklısın hayat.
Balkon kapısı da açık.
Artık çocuğu kaptığı gibi götürecek. Ben gidip bakıyorum, dayanamayacağım ya.
Üç yaş analığından sesleniyorum. Burada hayat çok zor. Dur kuzum. Anneciğim.
Şş, nasıl? Beğendin mi fragmanı?
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.